Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mystery Hunt oynayacağız. Psychopath Hunt oynayacağız. Ve ben hiç oynamadığım oyunlardan bir tanesi ve ben de bu oyunu çok merak ediyorum. Ve bundan sonra korku oyunları gelecek çünkü korku oyunları daha çok fazla izlendiği için onları şey yapacağım. Ve bu arada 100 like gelirse çok iyi olur. Bak, like oranlarımız çok arttı. Bundan sonra like istiyorum. 100 like atın. 100 like atarsanız güzel olur. Bir de abone de olun. Abone olursanız da yakında ben 1000 abone olduğumda size de para dağıtmaya da başlayacağım millete. Şimdi hemen başlayalım. Normalde miyiz? Normalde miyiz de oynayak? Easy'de oynayak ya. Ana bak, sıra sıra değişiyor. Bak bak, kapı şeyleri değişiyor. 6 tane falan oluyor. O zaman bunu ekstra lock açarsam 4 oluyor. Normal açtım 5, orta açtım 6, extreme açtım 6. Bunlar ikisi aynı zaten. Neyse. Hızlı hızlı girip başlıyor. Skip diyeceğim. Allah. Ben direkt şuradan skipleyeyim. Arkadaşlar, reklam gelirse özür dilerim. Reklam çıkmasını ben de istemem ama ben yakında zaten benim normalde kartım var, onu şey yapacağım, onu sensitive. Sensitive fulle ya. Dur, sensitive ya da abarttım biraz. Ben sensitive biraz abarttım. Allah. Katil oraya gelecek. Katil. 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 Yokmuş bak. Ama batarya var. Batarya var. Ahmak bir de fişek olduğuna göre bak. Yok. Açacağımız kapı bu. Aha, pensil buldum. Ev var. Aha, kasa. Gördüm. Patla. Ben onunla oyun oynamam lazım biraz, dur.
Ve sonra arkadaşlar daha gitarken internet çekeceğim arkadaşlar. Çok güzel, güzel bir oyun ama bir Hristiyan tarafından yapılmış bir oyun arkadaşlar. Ama ben de elhamdülillah Müslümanım. Bunu da buradan söylemiş olayım ama güzel bir oyun olduğunu söylüyorlar. Bir kez deneyeceğim. Ay, burada ses çıkardı. Tam bir şey olmaz, direkt atlama varmış burada, güzel oldu. Pizza silahın altına bak. Tam geldiğinde atlayacağım ha. Aha o. Oha. Lan rastgele yaptım. <laughs> Pompalı çıktı. Gel lan. Gel lan. Evet, gördün mü? Böyle sesi falan çıktığını galiba görüyor. <clears throat> 60 saniye yok. Bir şuralara falan bakıyor. Atma. Yok. <clears throat> Anne. Şimdi aşağıya bakak, aşağıda olabilir en fazla şey. Evet, çekici bulmamız lazım. Kod bulup çünkü. Çekiç nerededir ki? Şu an bize çekiç lazım. Çekici bulursak her şey şu an her şey bitecek. Şuraya oraya çekiç. Çekiç nerede acaba? Karşı odada olabilir. Burada da olabilir ama. Yok, burada da değil. Aa! Dart buldum. Lan bu dartlar kasanın içinde olması gerekmiyor mu? Arkadaşlar ben bunu YouTube'da görüyorum. Bu dartlar kasanın içinde olması gerekiyor ama buradan çıktı. İyi güzel. Dartlar da var. Dart da fırlatırız. Arkadaşlar ben de şu an bu oyun en son sürümünü oynuyorum şu an oyunun.
Zaten ben o beni görürse ben de direkt onu şey yaparım çünkü bende şey var. Uyuşturucu var da. Uyuşturucu denmez ama. Uyanmış. Nerede uyanıyor? Nerede uyanıyor? Nerede spamlanıyor ki? Bir bakak. Sonra arkadaşlar belki bunun no ya da hard modda falan da denerim belki. Tamam, bayıldı. Dartımı ver ha. Bu silahı da buraya atayım. Bu yedekte de burada dursun. Ve ben bulamadım şeyi ya. Aa, acaba şuradan ben buraya bakamadım tam, dur. Burada olabilir. Çünkü her tarafa baktım. Aa, kasa buradaydı. Dur dur. Kasa buradaydı. Ama burada bir şey yok. Aha tamam. Güzel, o da lazımdı. Tamam, aç. Aha, kırmızı anahtar çıktı. Bu kadar mı, başka yok mu? Tam kırmızı anahtar çıktı. Nereye kamera koymuş ya? Neredesin lan? Hala uyanmamış lan. Ha, ruhu daha yeni kayboldu. <clears throat> Al şunu. Al bakayım şunu. <laughs> Tamam, şimdi yok ya. Ben şu penseyi alıp şey yapayım. Sesim bitti. Penseyi alıp hemen şey yapayım. Eğer ses çıkartırsak 2 saniye 2 saniye saniyemiz azalıyormuş. Öyle bir şey duydum ama bence yalan. Bence yalan gibi geliyor bana. Bu arada 12 yaş üzeri, 12 yaş üzeri izleyebilir. Bu yukarıdakini mi açıyordu ya? Neyse. Yukarıdaki tokmağı almaya gideyim. Tamam. Buradan şu an görmedim bunu ha. Buradan kapıdan direkt kaçamıyoruz. Aha, ne oluyor lan?
Ay istersek galiba sürükleyebiliyorduk. Şimdi galiba o %100 tekrar uyandı. O tekrar %100 tekrar uyanacak o. Ay! Ben seni hep böyle bayıltacağım ha. Diğer tarafa. Daha tam şu tarafından saklamıştım. Dartımı ver lan. Dartımı ver pislik. Dartımı ver lan. Of. Ve ben de bugün daha yeni uyandım şimdi. Ya of, neyse 60 saniyeliğine neyse pompalı var yukarıda. Pompalıyı da şey yaparım. Aha. Araba anahtarı. Kaybolursa çok kötü olur. Ama çünkü yukarıda doğuyor. Yukarıda doğması gerek. Aha. Pompalı tutmamıştı. Yok oldu mu? Oldu. Neyse hemen gelmeden önce ben bu şunu bir açayım. Ben onu tekrar bayıltmak istiyorum. Direkt onu götürünce bize vurabiliyor çünkü. Al lan bunu. Yukarı çıkıp pompalıyı alacağım da sıkayım şunun kafasına. Gel gel. Gel kardeşim gel. Uhuhu. Tamam. Ben pompalıyla gidiyorum ya. Ben bunun pompalısını çalacağım ya. Ben bunun pompalısını çalacağım. Daha kaç dakika olmuş? Ana 11 dakikada bitirdik lan. Hem de çekici bulmadan ha. Oh. Silahı da aldım götürüyorum. Evet. Ve kaçtık. Ve hiç yakalanmadık ha. Vallahi hiç yakalanmadık. Vallahi elimden geleni yaptım yakalanmamak için. Bu arada silah hep oradan çıkıyormuş. Onu öğrendim. Silah artık oradan çıkıyormuş. Artık silahı oradan alırım. Ama belki farklı yerlere çıkabilir. Bir hard'ı seçelim. Bir de bir hard'ı seçip oynayalım. Çünkü çok kısa sürdü.
Çok kısa sürdü oyun ya. Bir hard'a deneyelim. Nasıl? Hızı nasıl? Bir kez de bir hard'ı deneyelim. Bazen direkt önüne çıkabilir. Hıza bakalım. Tüfüm hep aynı yerde mi çıkıyor? Aa, burada çıkıyor. Gel. Ben bunu bitiririm bu arada. He, galiba bütün eşyalar aynı yerden çıkıyor. Ay, birazcık hızlı ilerliyorum şu an. 30 saniye aramızda yok. Bütün eşyalar aynı yerden mi çıkıyor? Aynı eşyalar aynı yerden çıkıyorsa bırakırım. Aynen, bütün eşyalar aynı yerden çıkıyor. Ha yok. Pense burada değil mesela. Tamam. Aha, yok oldu. Birazdan olacak o. Neyse, hemen on gelmeden önce ben de şunu şey yapayım. O geliyor yüzde yüz ha. Ben şu tüf tüfü. Ha, tüf tüfüm nereye gitti? Tüf tüfüm kayboldu ya. Neyse, yukarıdan pompalıyı hemen alayım da. Ya da alamam, vazgeçtim. Tüf tüf nereye gitti ya? Abi geldi hıza bak. Ben bu arada bunu hard mode'da bitiririm ha. Şaka değil. Heh, tamam. Evet, kaçacağımız kapı bu. 5 tane kilit var. Allah. Şuradaki döşeme sesine bak ya. Tamam. Tüftüfüm bir yere kayboldu ama nereye kayboldu acaba? Ben şuradan eğilip gideceğim. Video çok kısa oldu diye birazcık daha çekiyorum. Ben şu an o biraz uzaklaşsın, onu aşağıya gideceğim.
Adamsın. Ben yukarı gidip pompalımı alayım da şunu havaya uçurayım ya. Pompalı yoksa farklı yerlerden mi çıkıyor? Aha ses verdim. Ver. Ver pompalıyı. Tamam. 30 saniye yok. Öleceğimiz zaman pompalı burada. Aha hammer. Hammer bize lazımdı işte. Şimdi. Aa bu hammer'la ne yapıyoruz o zaman? Kafasına. Tamam. Hemen uyanmadan ben şu kamerayı kırayım çünkü duyuyor beni hep. Aa pompalıyı da o yukarıda. Aa pompalıyı aşağı getirmem lazım. Pompalı gördüm. Aa bu sefer bak bak farklı yollar deneyerek geliyor ha. An geliyor geliyor pompalı ya. Oo, çok yakındı. Ama 30 saniyede ne ya? Neyse şu ben aşağıdaki şeyi vurayım da aşağıda zaten pompa yapacağımız yer var. O ipi öyle yapacağız galiba. Yoksa biz zaten onu nasıl kapacağız? Yapacağımız bir şey yok. Doğru mu acaba? Benim dediğim doğru mu lan? Oha! Vallahi doğruymuş lan. Ben bunu hiç görmedim. Hiçbir yerden görmedim arkadaşlar ya. Sizinle alakalı konuşmuyorum şu an, ben kendi kendime konuşuyorum. Şu an ben onu nerede vurdum? Ay yukarıda vurmuşum. Oğlum, uyanmış olabilirim şu an. Ya karşımda olabilirsin ya. Yapmayacağım bana bir şey yapmayacağım. Yapmayacağım, ben de sevindim. Bir mavi anahtar vardı şurada, mavi anahtarı alayım. Sonra ekstremle falan da bitirmeyi düşünüyorum. Ama ekstremle bitirir miyim bilmiyorum ama bitiririm ya. Kolay bir şeye benziyor. Bana kolay geliyor. Tamam. Niye açmıyor lan? O %100 o yine doğdu. O duydu bu sesi. Geliyor. Gel.
Bir dakika, niye açmıyor? Tıklayacak bir yer yok. Tamam. Ha, bunu açıyordu doğru. Kırmızı anahtar şuradaki açıyor. Tamam. Ben de şu tokmağı bulmaya çalışacağım. Ama hemen uyanır şimdi. Ruhu gidince uyanıyor. Ha, gitti ruhu. Uyanmıştır. Ben bunu hep niye böyle sıkıyorum? Çünkü bayılsın. Çünkü hard moddayız ya. Birazcık zor oynanıyor. Biraz hiç hareket etsin istemiyorum aslında. Hadi bakalım. Oyun çok kısa ya. Biraz daha şey yapsalarmış. Allah, ben niye geldim? Yukarıda çıkabilir tokmayı, aşağıda da çıkabilir ama ben bir yukarı bakayım. Aşağıda doğuyormuş, onu öğrendim. Aa, tokmayı burada çıktı yine. Ama bazen farklı yerlerde çıkıyormuş, onu öğrendim. Ha, pompalı içine mermi koydum mu? Koymuşum değil mi? Hep oradan doğuyor galiba. Dur bekle, ben şuradan vurayım onu. Şuradan vurayım. Tüf tüfüm de kayboldu zaten. Gel bakayım gel. Şimdi bir tane daha vurayım. Lan baklardan geçiyor ya. Tam ben de pompalı tüfek mermisini yenilemeye gelecektim ha. Ha, polis abi, polis ya. Polis abi. En kral iş polis yapar abi. Bildirimler geldiği için özür dilerim arkadaşlar. Bildirimleri kapatacağım ama paralı. Ha, şaka. Kapatacağım aslında ama unuttum, kapatmayı unuttum. Kod nerede acaba? Kod yok. Ortalıkta kod yok. Ben bunu milyon kez bulmam lazım. Çünkü zaten her tarafta mermi var ya. Kod nerede acaba? Burada yok, burada yok, burada yok, burada yok. Nerede acaba kod? Kodu nereden çıkabilir? Aşağı kattan çıkmaz bence. Yukarıda doğmuyor zaten. Çünkü şuradan çıkabilir ama. Uyanmış olabilir ha. 30 saniye geçti bile.
Abi niye buradan ses çıkıyor ya? Geliyordur o şimdi. Geliyordur, atlayacağım. Of, çok yakındı. Az kalsın ölüyorduk. Abi neredeyse bayağı bayılttım ya. Ama amacım şu kodu bulmak. Kodu bulursam kaçabiliyorum. Kod. Kod lazım. Kod nerede? Kod yok. Neyse ben elimde gezdireyim de. Pompalı tüfeği elimde gezdireyim de ne olur olmaz belki gelir. Burada işimiz de kalmadı. Bak sana sıkıp da ya bozayım mı lan? Kayıt almasın bir şey. Yok, kayıt almasın diyor. Neyse. Allah. Aha. Yukarı bakacağım. Yukarıda olabilir. Tam burada zaten mermi de var. Ya burası için değilmiş ya. Neyse burada mermi var zaten. Aynen. Ama belki pompalı tüfek mermilerim bitmiş olabilir. De. Hemen. Bunu çalalım belki son. Hayır hayır. Son bir tane biraz daha pompalı tüfek mermim var. Benim. Geliyor, 30 saniye geçti çünkü. Abi Granny'de daha fazla çıkıyor. Niye bunda daha az ya? Az kalsın ölüyordum. Son anda sıktım ha. Kod buradan da çıkabilir. Abi şu etlere bak ya. Abi kurban kessek ben sana haber veririm ya. Ana! <laughs> Kod buradaymış. Tamam. Tamam, uyanmadan ben alayım şunu. Allah'ım hadi. Uyanmamıştır. Hadi bakalım. Hadi güle güle kardeşim. Kartta bitirdim. Biraz daha geliştirselermiş bu oyunu ya. Geliştirmemişler. Kaç dakika oldu? 24 dakika oldu. Biraz fazla olmuş ama ben 19 dakika olup biteceğini düşünüyordum ama çok hızlı şu. Tamam. Ve hard mode'dan da bu şekilde kaçmış olduk. Ve çok sevdim vallahi kaçmayı ya. Kaçtım.
Ve the end. Ve oyunu sevdiyseniz ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomda çok iyi şeyler gelecek. Çok iyi şeyler gelecek de. Ve bu sefer de Psychopath Hunt'ın ilk Chapter 2'sunu çekeceğim. Chapter 2'su daha güzel olduğunu söylüyorlar. Ve sonra onu çekeceğim. Ve kalizasyon gelmiş galiba. Daha dün falan mı? Yok. Bir hafta yok. 5 gün falan mı önce mi gelmiş? Ondan sonra onu çekeceğim. Like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz ve bay bay. Allah. He, bir de bir tekrar like isteyeyim. 100 like atarsanız çok güzel olur çünkü like'larım çok arttı. Atın ne olur atın. Haydi görüşürüz ve bay bay.